bir Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Bizler Türkiye'nin bütün emekçileri, kadınları, erkekleri, gençleri, emeklileri, yaşlıları, engellileri, işsizleri, yoksulları, meslek sahipleri olarak bütün dünya emekçileri birlik, birlikte bugün yine bir Mayıs'ta birlikteyiz. Hak İş olarak bir Mayıs ruhu en güçlü şekilde yansıtmak için ekranlarda, dijital platformlarda, illerde ve her yerdeyiz. Salgın etkilenen devam etmesi nedeniyle emekçi kardeşlerimizin omuz omuza alanlarda olmaksak da bir Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nde emekçilerin hakkı için daha fazla gelir güvencesi ve adaletin tesis etme, edilmesi için, sosyal ve ekonomik refah için, sorunları çözümü için taleplerimiz Türkiye'de seksen bir ilde dijital platformlarda sunuyoruz. Hak İş olarak bir Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü gününde tüm emekçilerimiz için daha fazla iş ve gelir güvencesini istiyoruz. Herkes için düzenli asgari gelir yardımını sisteminin kurulmasını istiyoruz. Güvenceli esnek düzenlemelerinin insana yakışır iş çerçevesinde ele alınmasını istiyoruz. Mevcut iş, mevcut iş yerlerinde ve çalışanların dijitalleştirmesi ve yeşil dönüşüme uyum sağlayabilmesi için adil bir geçişi mümkün ola, e, kılacak, kılacak politikaların hayata geçirilmesini istiyoruz. Kamu çerçeve protokolü kalan protokolün kalan maddelerin uygulamasını talep ediyoruz. Kamu çerçeve protokolü kapsamında kitlerdeki işçilerin kadroya geçirilmesi, geçici işçilerin daimi kadroya geçirilmesi, kadroya geçen işçilerin tayin becaiş hakkının verilmesi ve erken emekliliğin engellenmesi gibi özlük hakların iliş, hakları ilişkin sorunların çözülmesini istiyoruz. altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanunun, kanun uyarınca ilave tediye alan kamu işçilerin kapsamında belediye şirketlerinde çalışan çalışanların da dahil edilmesini istiyoruz. Toplu iş sözleşmeleri ile elde edilen hak ve kazanımların enflasyon karşısında ezilmemesini talep ediyoruz. Tekelci yapıda tutulan sosyal diyalog meslek mekanizmaların katılımcı bir anlayış yeniden oluşturmasını talep ediyoruz. Covid on dokuz salgının tüm işçiler için meslek sağlığı hastalığı, hastalığı sayılmasını istiyoruz. İş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerimizin daha fazla yaygınlaştırılmasını istiyoruz. Kayıt dışı istihdam, kayıp dışı istihdam ve ekonomi ile etkin mücadele edilmesini istiyoruz. İşsizlik oranlarının düşürülmesini, genç, kadın ve engelli bireylere yönelik istihdam fırsatlarının oluşturmasını istiyoruz. Ülkemiz çalışma hayatında ihtiyaçları uygun şekilde istihdam seferberliği oluşturmasını talep ediyoruz. Tüm dünyada ve Türkiye'de yaşanan ekonomik dalgalama, dalgalamalara yönelik tedbirler alınmasını ve emekçilerin enflasyona karşı korunmasını talep ediyoruz. İşimiz, ekmeğimiz ve bütün emekçilerin için taleplerimizi yine yüksek sesle haykırıyoruz. Haykırmak için meydanlardayız.